Merhaba. Ee, bu benim dizayn ettiğim saksısını da kendim yaptım. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu saksılar e, çiçek atladığı tabakları. İki tane üst üste. Çünkü buradan su verdiğim zaman buraya doluyor. Bunu kaldırdığım zaman e, altını temizliyorum. Eskitme yaptım. Şöyle göstereyim. Bu benim uğraştığım e, ve adını Allah'ın huzurunda evlilikler kutsaldır. Evlilik yapanlar için cennette diyelim. Evlilik kutsaldır. E, melekler evlilikleri korur. Tabii bizler de gayret göstererek bu afrayı, yeşim ağacını buraya diktim. Şöyle bir dizayn yaptım. Sevgi kutsaldır. Aşk, evlilik kutsaldır. Burası bir cennet bahçesi olarak öyle bir dizayn yaptım. Şöyle yavaş yavaş çevireyim. Bu ana gövdeyi kuruttum. Ee, bazı ilaçlar sürerek ve yontarak şöyle, bilmiyorum güzel görünüyor mu? Şöyle döndere döndere şöyle şekil verdim. Şöyle yavaş yavaş çevireyim. Evet. Bu dallar yapabilmek için çok uğraştım. Şu oydum.
Dramelim var. Dramel makinesiyle oyarak ve çürümemesi için de bazı ilaçlar, sonra da vernik de attım tabii ki, bazı renkli vernik veya normal vernikler de attım. Şöyle bir görüntü vermeye çalıştım. Bu bir ağaç.